Sıradaki girişimcimizin hepimizi ilgilendiren bir fikri var. Girişimcimiz belli ki yemek siparişlerinin soğuk gelmesinden oldukça şikayetçi. Oturmuş, düşünmüş, siparişi taşıyan motorun gücüyle yeni bir ısıtma sistemi geliştirmiş. Bakalım bunu nasıl yapmış? İzliyoruz.
Merhabalar, ben Yalçın Can, Süleyman Demirel Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölüm Temsilcisiyim. Ee, Isparta'dan geliyorum. Ee, projem e, ısı kazanımı servis taşıma kabı. Ee, ısı kazanımı servis taşıma kabı e, servis motorlarında, gıda sektöründe taşınan işte e, ürünlerin sıcaklığının korunabilmesi için e, yaptığımız bir proje. Projeme güveniyorum. E, iyi bir proje. E, çevreci bir proje olduğunu düşünüyorum.
Değerli izleyiciler, Yalçın Can diyor ki ya kardeşim benim pizzalar, hamburgerler geç geliyor, yarım saatte kırk dakikada geliyor, trafik oluyor, şu oluyor, bu oluyor, buz gibi geliyor. Ben yiyemiyorum arkadaş diyor, ben öğrenciyim, sıcak yemeğe ihtiyacım var diyor ve düşünüyor. Ku-, motor kurye getirirken acaba nasıl sıcak tutabilir? Bu paketin içerisinde hepimizin bildiği motor kuryelerin arkasında bulunan bu kutunun, taşıma kutunun içerisinde nasıl sıcak tutabilir?
Aynen öyle. Taşıma kabı.
Yalçın, söz sende.
Egzoz gazıyla. <laughs>
Egzoz gazıyla.
Görebilir miyiz için?
Evet.
Buyursunlar.
İçinde görebilir miyiz anlatırken?
Tabii ki.
Evet.
Ee, şurada bir ızgaramız var. Izgaramızı çıkartalım. İçinde aslında şöyle bir borumuz var.
Evet.
Bakır bir boru. Ee, bakırı seçmemizin amacı, şimdi ben ilk önce çalışma prensibinden bahsedeyim. Ee, taşıma kapların işte e, taşıma motorların egzoz gazıyla onların atık gazından e, üç yüz santigrat derecelik atık gazla e, yeniden bir çevrim gerçekleştirerek e, gıda maddesini ısıtıyoruz. E, burada sistemimiz işte e, egzoz gazı direkt içeride bu borunun içerisinde dolaşıyor. Buradan girerek e, borunun içerisinde dolaşıyor. Hiçbir şekilde gıda maddesine zarar vermiyor veya hiçbir şekilde gıda maddesine dokunmuyor. Sadece sıcaklığını kullanarak e, gıdanın ısıtılmasını sağlıyoruz. Şurada bir ayarlı termometremiz var. E, taşıyıcı arkadaş buradan işte gıda maddesinin hangi gıda maddesini taşımak istiyorsa eğer otuz santigrat derece işte atıyorum e, pizza taşıyacak otuz santigrat derece, çorba taşıyacak kırk santigrat derece ayarını yaptıktan sonra e, istediği sıcaklıkta içerisi sta- stabil sabit sıcaklıkta kalıyor. İçerisi otuz santigrat derece olunca şurada elektronik valve var. Bu da e, şeyle çalışıyor, akü bağlantımızla çalışıyor elektronik bir şekilde. Buradan aldığı komutla içeriye giden gazı kesiyor, direkt dışarıya atıyor. Biz atık gazı kullanarak müşteri memnuniyeti sağlıyoruz.
Projemiz bu şekilde çalışıyor.
Bir dakika, bu kadar mı?
Bu kadar.
Ee, ama şey çok önemli. Mesela diyelim ki biraz fazla ısıttı. Pizzanın o kaşarları eriyecek ya da lahmacun lastik gibi olacak.
Öyle bir ihtimal yok ya.
Hani onu çok dikkatli yapmak lazım.
Tabii burada termometre var. Burada arkadaş işte pizza taşırken otuz santigrat dereceye ayarlıyor.
Bunu biliyor olacak diyorsun. Peki içeri egzoz gazının girmeyeceğini nereden bize garanti ediyorsun?
Aynen öyle.
Nasıl girmiyor?
Sadece bu şey borunun içerisinde dolaşıyor. Bunun sızdırmazlığı sağlanıyor denemelerde yapılarak.
Vatan, sen bu bölümde fikirlerden bayağı heyecanlandın ha. Biz burada oturuyoruz jüri olarak da sen kendi kendine takılıyorsun.
Evet ya <laughs> ya özür dilerim, bazı fikirler beni çok içine alıyor. Ee, nasıl çalıştığını bilmek istiyorum.
Farkındayım, gıdayla ilgili içecek olunca hemen içine giriyorsun fikrin.
İzleyicilerimizle birlikte. Evet. Vallahi
Peki uygulaması var mı? Yani e, teslimat yapan şirketlere gösterdiniz mi? Bir ilgi, e, bir şey oldu mu?
Teslimat yapan şirketler değil de bu benim bitirme projem zaten. Öğrenciyim ben Süleyman Demirel Üniversitesi'nde makine mühendisliği bölümünde.
Hı hı. Öyle mi?
ama biraz
Ee,
Kaçıncı sınıfta?
iptidai yapılmış, kabul et Yalçın.
yani, yani öğrenci projesi olduğu için biraz. İşte ee, bunun bitirme raporlarını falan hazırladım. Denemesini de kendi motorum üzerinde gerçekleştirdim. Daha demin bir videoda gör, gördünüz. Yani orada e, değerlere ulaştık işte belli değerlere. Kaç dakikada aşağı yukarı beş dakikada otuz santigrat dereceye ulaştırabiliyoruz kutumuzun içerisine. Yani iki bin devir bölü dakikada çalıştığı varsaydığımızda motorumuzun beş dakikada otuz santigrat dereceye ulaşıyor. Ee, şurada denemelerimizi görüyorsunuz zaten. Elimizde termometre var.
E bu motosikleti keşke buraya getirseydin. Bunun üzerinde bir deneme yapsaydık canlı canlı.
İşte Baybars Bey, öğrenci olduğumuz için <laughs> yani Isparta'dayım. Projem de orada olduğu için get sekiz yüz kilometre, sekiz yüz kilometre biraz sıkıntı olabilirdi.
E atlasaydın motosiklete gelseydin buraya o zaman madem öğrencisin. Benzin parası çok mu tutar diyorsun?
Yok, benzin parasından da değil de şimdi hem ehliyetim yok açıkçası. Motor ehliyetim yok A iki.
Peki.
Normal B ehliyetim var. Ayrıca sekiz yüz kilometre bir motorla gitmek biraz zor olabilir ya.
Neyse esprisini yaptık ama bunun bir canlı örneğini de görmemiz lazım neticede. Bunu burada bırakabilir misin?
Bunu burada bırakamayız. Bu bitirme projem. Söylediğim gibi ee, okuluma götürmem lazım. İzin alarak getirdim bunu.
He.
Yeniden e, oraya götürmem için yani
E bir tane daha yap bundan. Ne kadar bunun maliyeti?
bu prototipi aşağı yukarı üç yüz üç yüz elli liraya falan yaptım ben.
Bir şey sormak istiyorum Yalçın.
Yani evet.
Ee, burada e, sanıyorum bakır bir boruyla içeriden e, egzoz gazını geçiriyorsun.
Evet.
Peki bu boruda herhangi bir delinme olduğunda veya bir deformasyon olduğunda bu gazın e, yiyeceğe engel olmasını sağlayacak bir sistem daha geliştiremez misin?
Sızma ihtimali.
Çünkü o aslında sağlığa da çok zararlı bir şey.
Az.
Yani her o, o borunun e, hani hiçbir zaman kırılmaz diyebileceğimiz bir şeysi yok.
Evet, egzoz gazı zehirli.
Veya sızıntı olabilir, fark etmeyebilirsin.
Sızıntı olabilir tabii.
Evet.
Bir çarpma olabilir.
İçeride e, şey şeyler var aslında.
Yani bu motosikletlerde de görebildiğimiz bir şey.
Bu doğal gaz sistemlerinde kullanılan işte gaz ölçüm cihazları var.
Onları da on iki voltla çalıştırabiliriz. Mesela işte gaz içeri sızdığında bir alarm e, öterek onu gerçekleştirebilir.
Olabilir.
Onu da çözebiliriz öyle.
Peki siparişin içerisinde soğuk bir kola var veya içecek bir şey var. O, onu, o ne olacak peki bu kabın içerisinde?
O da otuz dereceye geliyor.
Şu an
O da otuz dereceye geliyor. Sonra buzdolabına koyup soğutuyor muyuz? Az önceki buzdolabı.
Herhalde öyle olacak.
şu anda onun üzerinde de çalışıyorum.
Hı?
Onun üzerinde de çalışıyorum şu anda. Aslında
Veya herhangi bir içeceği veya soğuk yenilmesi gereken, atıyorum yanında dondurmalı bir tatlı da var mesela.
evet. Ya onu seri üretime geçtiğimde ben öyle planlıyorum. Ee, çift gözlü bir kap olacak bu. Yani standartlar normalde tek gözlü olarak çalışıyor ama ben çift gözlü olarak üre- imalatını gerçekleştireceğim ve soğutma sistemiyle ısıtma sistemi içerisinde olacak.
O da iyi bir fikir. Bir de e, şimdi şu videoda gördüğüm kadarıyla tabii egzoz gazı ve işte motosikletin motorunun e, vibrasyonuyla o üst kısım biraz titriyor gibi görüyorum.
Evet. Evet.
Yani içerideki yiyecekler de e, titreyerek birbirinin...
Onun sebebi onun sebebi şuradan dolayı oluyor. Şu anda motorun arka tekerleği kalkık. Yani yere değmediği için motor da o kısımdan çekişli olduğu için orada bir titreme oluyor. Ama yani normal taşıma motorları da aynı şekilde gidiyor. Yani tekerlek yere değince vibrasyonu biraz daha azaltmış oluyor.
Peki o zaman direkt soralım, net soralım.
Evet.
Baybars Bey, siz bir e, fast food işletmecisiniz. E, on iki tane motokuryeniz var. Tanesi beş yüz T L'den böyle bir şey satılıyor. Alır mısınız, almaz mısınız?
Kesinlikle alırım. Çünkü ben bu işi biraz inceledim daha önceden. Ee, çok büyük bir ihtiyaç. Yani e, belli bir süre içinde gittiğinde bazı firmalar hatta istediğiniz kalitede gelmiyorsa, sıcaklıkta gelmiyorsa iade ediyorum diyor. Yani ürünü. Ee, ve öyle bir risk alıyorlar.
Müşteri memnun.
O yüzden örneğin on beş dakikada gitmek zorunda kalıyor. Ee, ne oluyor? Hızlı kullanmak zorunda kalıyor motosikleti. Gidiyor kaza yapıyor misal.
Ve kazalar olur.
Aynen.
Yani öyle bir stres oluşuyor üstünde. Eğer e, bu hakikaten şeyse, yani dediği gibi çıkarsa e, bu çok iş yapar. Onda bir soru işaretim yok. beş yüz lira da bu iş için çok fazla bir para değil.
Ya normalde onun gibi işte e, taşıma çantaları da aynı fiyata geliyor. Dediğim gibi iki yüz elli üç yüz liraya falan geliyor. Ama onlar bunun kadar verimli çalışmıyor.
Benim evet. Buradaki önerim şu olacak. Hani fazla kafayı yormamak ve işi de bence fazla uzatmamak adına. Çünkü hani burnumuz kokuyu aldı netice itibariyle.
Evet.
Ee, ısıtmasan da koku geldi burnumuza buradan.
Yok, o, ısıtacağım ya. <laughs> Size de gösteririm.
Ee, ben sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, bir girişimci öğrenci bursu vereceğim sana. üç yüz elli lira. <laughs> Tamam mı?
Teşekkürler.
Baybars Altuntaş bursu.
Bugün çok cömertsiniz efendim.
Aynen. Çok cömertim.
Her girişimciye bir şeyler dağıtıyorsunuz.
Ee, <laughs> aynısından yapıver. Sen bunu getir buraya.
Prototipini yapacağım. Evet.
Bir de motosiklet ayarlayalım.
Bunu içine koyalım.
Burada çalıştıralım.
Bu ısıtıyor mu, ısıtmıyor mu, eritiyor mu, eritmiyor mu? Çünkü vatanın sorduğu bütün sorular çok mantıklı, onu söyleyeyim.
Evet.
Evet.
Yani o soruların cevaplanması lazım ama o sorular senin burada demenle olmaz.
Çünkü sen mesela seksenle gidiyorsun, yüz yirmi ile de gidiyorsun. O hızlanınca bunun ısısı artıyor mu? Bunu bilmiyoruz.
Biz bunu burada bir test edelim Yalçın. En güzeli o.
Tabii ki olur.
Ve ondan sonra e, ya herru ya merru. Yani ya bu işten vazgeç ya bu işe tam gaz devam et.
Tam gaz devam etmeye niyetliyim Baybars Bey.
Olur mu?
Onu yalnız Onur Bey de yani bir güzel büyük bir soru işaretiyle ayrılıyor buradan. Niye? Hani böyle bir ışık, böyle bir yıldız parladı. Ben buna kaç para yatırırım, e, bin tane yapsam oradan nasıl kar olur gibi bir, bir dolarlar uçuştu. Ben gördüm valla. Fena değil. İyi bir sunum oldu. Ne diyorsun Yalçın?
Teşekkürler diyorum.
Fikir de iyi. E hadi hayırlısı o zaman.
Fikirde yani uğraşın. Hayırlısı.
Peki. Yalçın Can, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.